Öğretmenleri ve velileri, çok kıymetli mesai arkadaşlarım. Bugün burada Diyarbakır'da hakikaten güzel bir olaya şahit oluyoruz. Gençlerimizi, çocuklarımızı tarihiyle buluşturuyoruz. Bu gençler ve çocuklar tarihiyle buluştukça, tarihindeki kahramanlarıyla buluştukça ben inanıyorum ki Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, sağcısıyla, solcusuyla birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daha da pekişecektir. Ve bizi bölmeye, bizi parçalamaya çalışanların hain emelleri bir kez daha başarısızlığa uğrayacaktır diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu güzel etkinlikte emeği geçen öğrencisinden sahne arkasında görev alan arkadaşlarımıza kadar, velisinden öğretmenine kadar tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bu projeyi destekleyen Sayın Valimize ve Büyükşehir Belediye'mize de huzurlarınızda şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinize teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum.